Adana İlter Özel Tıp ve Diş Hekimliği Müzesi. Halit Şişli bin sekiz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yirmi bir. Graham Black bin sekiz yüz otuz altı bin üç yüz on beş. Ebu Zerrin bin dokuz yüz otuz altı bin on üç. Evet. Organ aktarım fikri Çukurova'ya doğru. Adanalı Joseph Lehman kardeşler. Adana'da ilk organ nakli yapılan yer. Akıcı Tıp Merkezi. Anadolu'da başladı. Akıcı Tıp'ta başladı. Hipokrat'tan. Üst kat var mı? Eski Türk tıbbı. Pietro Sicanos birinci yüzyıl. Tıpta kullanılan malzemeler. Diş doktoru hastasını muayene edilmesi. Deneysel Türk tıbbı. Akupunktur bin dört yüz altmış beş, horoz deneyi bin dört yüz altmış sekiz, kendi üstünde deney bin dört yüz altmış sekiz, herpes tedavisi bin dört yüz altmış beş, sulu uzuyun tedavisi bin dört yüz altmış beş, sabunculuğuna saygı.
Türk tıp tarihinin basılı ilk eseri H bin iki yüz otuz beş milattan sonra bin sekiz yüz yirmi. İbn Sina bin dokuz yüz seksen bin otuz yedi tarihleri arasında yaşamış İbn Sina. İbn Sina dokuz yüz seksen bin otuz altı. İbn Sina ve hastası El Kanuni Fikri. İbn Sina. Dünyanın, dünyanın ilk tarım toplumunda çayönü kadın milattan önce dokuz bin iki yüz elli. Çayönü olmaz. Beni Türk hekimlerine emanet ediniz. Mustafa Kemal Atatürk. Diş doktoru diş malzemeleri, diş malzemeleri, diş malzemeleri, diş malzemeleri. Diş doktoru koltuğu, malzemeleri, kitapları, ilim kitapları, müze kuralı. Adana Seyhan Belediyesi'ne ait tıp müzesi. Yedi, yedi çağdaş hekimimiz. bir. Refik Saydam, iki. Hulusi Behçet, üç. Kamile Şevki, dört. Nusret Fişek, beş. Türkan Saylan, altı. Füsun Sayak, yedi. Aziz Sancar. Diş doktorun malzemeleri. Şekil malzemeleri.